Hello herkes, bugün Ibis Paint'ten ee, bir tane arkadaşım demiş nasıl yaptın ve kırmızı renk yap. Önce e, dediğim gibi artıya basıyorsun, buraya basıyorsun. Sonra şey yani hem, hem şimdi e, nasıl desem ya şu e, yukarıda fotoğraf galeri gibi bir şey var. Oraya basıyorsun, burada hepsi diyor. Hepsi diyor ama sen e, e, bir dakika, ben de unuttum lan hangisiydi. Bir dakika lan, hangisiydi o? Ne yazmıştım ben? Aa, unuttum bak ne yazdığımı. Ee, ne yazdım lan ben buraya? Bir dakika. Heh, evet. E, şu dediğim e, şu şu yer var işte, şu siyah beyaz noktaları var. Oraya basıyorsun. Burada hepsi bak. Tekrar anlatayım. Şura, şu galeriye basıyorsun şurada. Şurada bir şey var. Şuraya basıyorsun. Burada Background Tones Colors yüz doksan yedi var. Oraya basıyorsun. Tamam mı? Burada bir tane siyah ekran bulacaksın. Ama o siyah ekranı bulman senin için çok uzun sürecek gerçekten. O ekranı bulman çok uzun sürecek. Yani benim de vaktim alacak. Ama buna değer herhalde. Umarım değer yani. Bu e, ne yazacaktık buraya? Ee, şu color bir yazayım da. E, black. Color black yaz. O, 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 o. Ya ama şimdi dur lan, şu muydu? Bir dakika, şunu bir deneyelim ya önce, olmazsa. Deneyelim. Hmm, bak bu da olur. Şu da olur yani. Bekle ya. Daha.